Merhabalar. Şimdi Gülco'ya bir ufak böyle doğum günü bir şey yapalım. Şunları buraya koyalım. Mumlarımızı da koyduk. Güzelce ne. Biz bu arada hiç Gülcan'ın doğum gününü kutlayamadım. Yani o benimkini kutladı, müsait olduk da ben onunla müsait olamadım. O yüzden onun bir kırgınlığı var içimde, üzüntüsü var. Onun için böyle ufak da olsa güzel, ufak şeylerle mutlu olanlar her zaman kazanır bu hayatta. Şunları şu an koymayacağım. <clears throat> Sonra yakarız öncesi. Gelmesini sabırsızlıkla bekliyorum şimdi. Özledim de kerateyi ya. Şimdi onun haberi yok da. <clears throat> Ben ona gitar parçası yapacağım. İnşallah olur. Ne diyelim. Şimdi yolda geliyor. 15-20 dakikaya burada olur. Tabii videoda bu hemen olacak. <laughs> Hadi. İnşallah mutlu olur yaptığım ufak böyle sürprizle. Onun mutluluğu tabii ki de benim için çok güzel bir yer kaplıyor. Çok önemli bir yer kaplıyor. İnşallah mutlu olur, beğenir, sevinir. Vallahi sabırsızlıkla bekliyorum ha. Bir şey söyleyeyim mi ama ya? Vallahi hani böyle tüm güzellikleri hak eden bir insan ya. Ya benim varlığımda da yokluğumda da hep yanımda oldu, destek oldu bana. Hiç yalnız bırakmadı. Sabırsızlanıyorum ya. Onu da çok seviyorum ya. Vallahi. Hak ediyor. Hak edene hak ettiğini <laughs> vereceksin demişler bu hayatta da. Hadi gel ya. 2 gündür de görmüyorum onu. Sıkacağım onu böyle. Benim kedim geliyor. Bak burada. <laughs> Geliyor. Her şey onun için.
Nasıl söyleniyor? Gelsin de küçük sürpriz onu bekliyor.
Sen kapıyı niye açmıyorsun?
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde.
Ya seni yerim.
Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum günün.
Sen dalga geçiyorsun.
Hadi git üfle hadi mumunu.
Ay sen şaka mısın?
Mutlu ol her gününde, hayatın her yerinde, mutlu ol doğum gününde.
Ya beklemiyordum ama ben bunu. İnşallah bir ömür boyu beraber oluruz.
Dileğini tut. Sevinçlerin senin elinde, dilek tut hislerinle, kabul olur doğum gününde. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Kalk sarıl kalk.
Kalk çabuk.
<laughs> Ne abi çıktın aldın?
Erken kalktım gittim.
Sen eğlen. Beni boş ver, benim acelem.
Nasıl da yiyor, nasıl da yiyor.
Bu çok güzel.
Uy, sen ne kadar tatlısın. Hayır.
Aa böyle.
O zaman sıra bizde.
Üzümü bulamayacaksan tamam. Çok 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 teşekkür ederim. Valla çok mutluyum.
Rica ederim.
Hiç beklemiyordum.
Ya çünkü ben çok yapmıyorum. <laughs> Çok değil.
Sen ya çok yapmıyordun.
Ben hiç yapmıyorum ki.
Biz geçen sene doğum günümüzde kavga ederek girdik. Biz hiçbir özel günümüzde beraber değildik. Bu bir ilk. Bunun tadını.
Bir doğum günümde, benim doğum günümde denk geldik.
O sevgililer günü ikisini bir arada çıkardık. 13'ünde doğum günü, 14'ünde sevgililer günü masraftan kurtardı beni aşkım. <laughs>
Ben de. Biz İzmirliyiz.
İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.